Evet, ne dedik? Detaylandıracağız dedik. Ankara nasıl başkent olmuş merak ediyor musunuz? Ben de çok merak ediyorum. O zaman hemen haberimiz gelsin diyoruz. Arkadaşlar, Kurtuluş Savaşı sırasında Atatürk çeşitli illerden delegeleri Ankara'ya çağırmış. Türkiye Büyük Millet Meclisi de bu bir araya gelen delegelerle birlikte yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi yılında Ankara'da açılmış. Ve Mustafa Kemal Paşa da bu tarihten sonra ülkeyi kurtarma çalışmalarını Anadolu'nun bu küçük ve güzel kentinde sürdürmüş. Ve on üç Ekim bin dokuz yüz yirmi üç günü Ankara Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kararıyla Türkiye Cumhuriyeti'nin başkenti olarak kabul edilmiş. Evet arkadaşlar, bugün seksen dokuzuncu yıl dönümünü kutluyoruz Ankara'nın başkent oluşunun ve her yıl on üç Ekim günü de başta Ankara olmak üzere birçok şehrimizde kutlanıyor. Edebiyat, bir edebiyatçımızdan bahsettik. Halikarnas balıkçısı dedik. Şimdi onu daha yakından tanımaya ne dersiniz? Cevat Şakir Kabaağaçlı veya bilinen adıyla Halikarnas Balıkçısı on üç Ekim bin dokuz yüz yetmiş üç yılında İzmir'de hayata gözlerini yumdu. Bodrum'a olan aşkıyla tanınan ünlü roman ve hikaye yazarı Halikarnas Balıkçısı'nı özellikle Aganta Burina Burinata, Yol Ver Deniz ve Denizin Çağrısı gibi ölümsüz romanlarından tanıyoruz. Arkadaşlar, Halikarnas'ı mahlas olarak benimseyen, yani mahlas Türk Edebiyatı'nda arkadaşlar lakap demek, kendi isminin yerine kullandığı isim demek. Cevat Şakir Bodrum'da balıkçılık dahil çeşitli işlerde de çalışmış. Edebiyat sahasına giren eserlerinin büyük kısmını da Bodrum'da yazmış. Arkadaşlar, müze gezmeyi sever misiniz? Ben çok severim. Çeşitli müzeler olduğunda, hele ki ilgimi çeken şeyler olduğunda içinde tarihi de severim. Tarihle ilgili müzeleri de severim. Şimdi sizi bir müzeye götürelim. Edirne'ye gidelim. Ama böyle bildiğiniz müze değil. Bu müzeye girmek için ya nefesinizi çok iyi tutmanız gerekiyor veya dalgıç kıyafetleri ve malzemeleri kullanmanız gerekiyor. Bakalım nasıl bir müzeymiş. Evet arkadaşlar, dalgıçlar dedik. Bu müzenin açılmasına da en çok dalgıçlar tabii ki ilgi göstermiş ve Saros Körfezi'ni de onlar için daha cazip bir hale getirecek bu. Çünkü arkadaşlar bu müze Sualtı Tarih Müzesi. Dalgıç turizminin gelişmesini amaçlayan projeyle toplam dört yüz yapay resif su altına indirilmiş. Müzede Çanakkale Savaşları'nın kahramanları da unutulmamış arkadaşlar. Seyit Ali Onbaşı'nın heykeliyle kullandığı topun maketi de denizin derinliklerine bırakılmış. Bu müze şimdi dalış meraklılarını bekliyor.
Arkadaşlar Darıca Hayvanat Bahçesi'ni ara ara ekranlarınıza getiriyoruz değil mi? Orada bir şempanze ailesi vardı. Daha evvel beş C ile gelmişti ekranlara, hatırlar mısınız? Şimdi onlar için daha keyifli olmuş orası. Çünkü salatalık ve yoğurdun mükemmel uyumuyla hazırlanan cacığın tadına varmışlar. Nasıl mı olmuş bu, izliyoruz. Evet arkadaşlar, bu şempanzeler gerçekten de keyfini biliyor. Nasıl keyif çıkartacağını biliyor. Beş çayı partileri veriyorlardı daha önce. Biz onları da getirmiştik ekranlarınıza. Şimdi de cacık partileriyle geliyorlar ekranlara. Arkadaşlar cacığı o kadar çok sevmişler ki haftanın bir gününü de orada cacık günü ilan etmişler. Ve haftanın bir günü Darıca Hayvanat Bahçesi'nin bu sevimli misafirlerine haftada bir gün cacık veriliyor. E ne diyelim, afiyet olsun. Evet arkadaşlar, ne yapıyoruz? Geziyoruz, gezmeye devam ediyoruz. Cumartesi günleri nereleri geziyoruz? İstanbul'u semt semt geziyoruz. E semtler bitti, şimdi ne yapacağız? Sokaklara girelim mi? Gizli saklı kalmış cennetlere gidelim o zaman. Gözde ablanız bizi sürpriz bir yere götürüyor bugün. Eminim gittiğiniz yere bayılacaksınız.
Güzel İstanbul'umuzun güzel semtlerini hep beraber gezdik, gördük. İşte şimdi sıra yokuşlara geldi, caddelere geldi. İlginç ismiyle duyanları şaşırtan bir yokuşa geldik. Bayıldım yokuşuna. Acaba bu yokuş güzelliğinden mi bayıltıyor yoksa yokuşunun dik oluşundan mı? İşte hep beraber göreceğiz. Hadi gelin. Bayıldım yokuşu Dolmabahçe'nin karşısındaki yamaçlarda, yani İnönü Stadyumu'nun kuzeyinden Maçka'ya doğru tırmandığınızdaki yokuş ve e, sol tarafta da Maçka Demokrasi Parkı var. Tırmanmaya devam ediyoruz. Bayıldım yokuşu, şimdi bu ilginç isim nereden gelmiş diye soracaksınız. E, ismini Bayıldım Kasrı'ndan alıyor. on sekizinci yüzyılda birinci Mahmut bu yokuşun tepesine kasır yaptırıyor. Tabii günümüze kadar bu kasır ulaşmamış ama manzarası çok güzelmiş, dillere destanmış. E biz de merak ediyoruz. Hadi bir de oranın manzarasına bakalım. Of, yorulduk. Daha yokuşun ortasındayız, yorulduk.
Evet, e, gördüğünüz gibi boyum ağaçlara kadar ulaştı, çam ağacına. E tabi bu bir beş metre var yani. Aldatıcı olmasın, biz bayıldım yokuşunda tepeye çıktık işte. İkimiz de bir boydayız. Derin nefes al, yavaş yavaş ver. Derin nefes al, yavaş yavaş ver. İşte e, bayıldım yokuşunda az yorulmanın sırrı da bu. Doğru nefes almak. E, bayıldım yokuşunu dik kesen bir de yoruldum yokuşu var. Bayıldım yokuşundan bayılarak çıktık. Yoruldum yokuşundan da galiba yorularak çıkılıyor. Ama onu denemeyi düşünmüyorum.
Arkadaşlar Gözde ablanız çekimden bayılmadan döndüğü için biz de aramızda küçük bir kutlama yaptık. Gerçekten çok zor çekmiş bu haberi. Tebrik ediyoruz kendisini. Peki acaba çok gezen mi bilir yoksa çok okuyan mı? Bence ikisi de bilir, ikisi de bilmenin keyfini farklı farklı alır. O zaman biz ne yapalım? Hem çok gezelim hem çok okuyalım değil mi arkadaşlar? Şimdi sizin için seçtiğimiz harika kitaplar geliyor.
İlk kitabın adı Tarihe İz Bırakanlar serisinden Cahit Arf Matematik Dehası. Firuzan Gürbüz'ün yazdığı bu kitap Morpa Yayın Evi'nden çıkmış arkadaşlar. Dünyanın önemli matematikçilerinden Cahit Arf'ın sayılarla dolu yaşamına konuk olacaksınız ve eminim matematiği çok seveceksiniz. Sayıları seven kitap kurtları, bu kitap tam size göre. İkinci kitabımızın adı otuz beş Mayıs. Can Çocuk'tan çıkmış ve Eric Kastner yazmış. Kontrat için her perşembe çok eğlenceli. Çünkü amcasıyla çok güzel vakit geçiriyor. Ama bu perşembe günü diğerlerinden biraz farklı. Neler olacak? Sizin kadar ben de merak ediyorum. Mutlaka okumanız gereken bir kitap. Son kitabımızsa Nazır Şentürk'ün yazdığı, Nazan Erkmen'in resimlediği Kel Kedi. Doğan Egmont'tan çıkan çağdaş bir fable. Büyük bir depremden sonra hayvanların nasıl birlik içinde olduklarını konu alıyor Kel Kedi. Dostluğu ve yardımseverliği hayvan dostlarımızdan dinlemeye ne dersiniz?
Arkadaşlar bu Tabiat Tarih Müzesi nereden geldi bize biliyor musunuz? Etkinlik rehberimizi nasıl aldık? Adana'dan geldi, sizden birinden. Yusuf Tahir Sağır isimli arkadaşımız göndermiş. E sizin de etrafınızda böyle şeyler olursa bizimle paylaşın. Biz de diğer arkadaşlarımıza duyuralım, olur mu diyoruz. Ve arkadaşlar devam ediyoruz. Ne yapalım? Biraz spor yapmaya ne dersiniz? O zaman arkadaşlar spor dünyasına gidiyoruz.
Dünya Kupası on dört Dünya Kupası elemeleri D grubunda Romanya ile Şükrü Saraçoğlu Stadyumunda karşılaşan Türkiye A Milli Futbol Takımı ilk yarının son dakikasında yediği golle maalesef rakibine bir sıfır yenildi. Ve arkadaşlar hava durumuna geldik ama ne yapıyoruz? Bugün Güneydoğu Anadolu bölgesinden bir muhabirimiz bağlanacak yayına. Biz ne yapalım? Önce bir Güneydoğu Anadolu bölgesiyle ilgili ilginç bir bilgi öğrenelim mi? Hadi o zaman geliyor, ardından da hava durumuyla birlikteyiz.
Bölge ekonomisi tarım ve hayvancılığa dayanır.
Arkadaşlar yurt genelinde güneşli bir pazar günü sizleri bekliyor. Ailenizle dışarıda vakit geçirmek için çok ideal bir gün diyoruz. Ve Marmara bölgesiyle başlıyoruz. En düşük sıcaklık on üç, en yüksek sıcaklık yirmi beş derece olacak. Ege bölgesinde ise en düşük sıcaklık on, en yüksek sıcaklık yirmi dokuz derece olacak. İç Anadolu bölgesindeyiz. En düşük sıcaklık yedi, en yüksek sıcaklık yirmi üç derece. Karadeniz bölgesine baktığımızda ise en düşük sıcaklığın on, en yüksek sıcaklığın da yirmi altı derece olduğunu görüyoruz. Doğu Anadolu bölgesine geçiyoruz. En düşük sıcaklık yedi, en yüksek sıcaklık yirmi yedi derece. Ve Güneydoğu Anadolu bölgesindeyiz. En düşük sıcaklık yedi, en yüksek sıcaklık yirmi dört derece arkadaşlar. Bugün bağlantımız Güneydoğu Anadolu bölgesinden. Mina şu anda hattımızda. Mina nasılsın?
İyiyim.
Nida, şimdi seninle biz bu akşam ne konuşacağız biliyor musun? Seninle biz bu akşam uzayı, gökyüzünü konuşalım biraz.
Ee,
Ne dersin?
tamam olur.
Sever misin? İlgin var mıdır uzaya?
Evet vardı.
Ee, bizim böyle verdiğimiz yıldız haberleri var. Takım yıldızları falan tanıtıyoruz. İzliyor musun onları?
Evet izliyorum.
Peki sen biliyor muydun onları yoksa haberlerimizle mi öğrendin?
Ee, normalde ben genellikle e, bazen araştırıyorum.
Hı hı.
Ee, sizin bilgileriniz de yani bana bir ek kaynak olarak da kalıyor.
Oh, biz de çok sevindik o zaman bu işe. Peki Nida, ileride e, okuyacağım bölüm üniversitede falan uzayla ilgili olabilir mi?
Ee, hayır.
Yani hobi olarak ilgileniyorsun.
Evet.
E, çok güzel bir hobi. Bir yıldız seçtin mi kendine?
Evet seçtim.
Hangisi?
Ee, Andromeda yıldızı.
Andromeda yıldızını seçtin kendine. Harika bir seçim gerçekten. Hadi son olarak o zaman bir selam gönderelim tanıdıklarına.
Tamam. Buradan altı A sınıfına e, selamlarımı gönderiyorum. E, bir de arkadaşım Ayşe'ye selamlarımı gönderiyorum.
Peki o zaman altı A sınıfına ve arkadaşına biz de buradan kucak dolusu sevgiler diyoruz.
Evet arkadaşlar, son olarak Akdeniz bölgesindeyiz. En düşük sıcaklık on, en yüksek sıcaklık yirmi dokuz derece olacak diyoruz. Evet arkadaşlar, eğer ben de böyle sizin yayınınızın, yayın, yayınınıza katılmak istiyorum, ben de yorumlarımı paylaşmak istiyorum, sohbet etmek istiyorum, selam göndermek istiyorum diyorsanız e, ne yapacaksınız? Telefonu hemen kaldıracaksınız. sıfır iki yüz on iki üç yüz seksen bir on iki yirmi beş numarasını çevireceksiniz ve bize bilgilerinizi bırakacaksınız. Yok ben internet kullanıyorum, size elektronik posta atmak istiyorum diyorsanız da haberin olsun et t r t nokta net nokta t r adresinden bize ulaşabilirsiniz diyoruz. Arkadaşlar bu akşam size Laura'nın yıldızıyla iyi geceler diliyoruz. Yarın yine aynı saatte senin kanalın T R T Çocuk'ta görüşünceye dek hoşça kal diyoruz.